Biz bu teneke çıkmazından kurtulamayız.
Bizim çilemiz doğmadan yazılmış kızım. Halduncu Salim'in kızlarıyız biz, o kadar.
Aldın getirdin bu karıyı başımıza, sen hep bizi harca.
Şu kadar hükmün yok üstlerinde. Eziksin sen, ezik.
Hamileyim. Evleneceksin lan benimle. Basacaksın nikahı.
Kızım ne evlenmesi? Kaç yaşındayım lan ben daha?
Şerefsiz! Ulan namusumu şerefimi iki paralık ettiniz be. Gecenin bir vakti mahallenin itiyle kopuyla.
Belenlerin torunu olmak öyle kolay bir iş değil. Emlak kralı bunlar.
Dayıcım para lazım.
Sen kim bilir hangi züppelik peşindesin.
Dedemin kasasını soyacağım.
Sonunda hırsız da oldum ya.
Ulan cinayet işledin sen. Hırsızlık mı ağrına gitti?
Belki bir gün biz de gerçekten mutlu oluruz be abla. Biz de seviniriz, seviliriz.
Kara Ekmek yirmi üç Ocak Cuma akşamı A T V'de başlıyor.